Merhaba arkadaşlar, Türk Aşçı kanalımıza hoş geldiniz. Ben Celal, bugün size dil kurabiye tarifinize getirdim. Malzememiz milföy dört adet, bal elli gram, taze limon bir tatlı kaşık, zafran bir çay kaşık, toz şeker elli gram ve su iki yemek kaşık, Hindistan cevizle süsleme için bir tatlı kaşık kullanacağız. Önce tenceremizi içinde su dökeceğiz. Balimize ilave edeceğiz. Ve zafranımızı da içine koyuyoruz. Biraz limon taze, taze limon yani bir tatlı kaşık gibi yavaş yavaş ilave ediyorsunuz ve kısa ateşte bir kaşık da yardımla karıştırıyorsunuz. Biraz bekliyorsunuz, yavaş yavaş zafran renginizi veriyor. Milföy hamurları donduruculardan çıkarıyorsunuz ve tepsi içinde koyuyorsunuz. dört beş dakika beklet, bekletirsiniz daha iyi olacak. O hamurlar biraz yumuşasın. Bu ara ben yerleri kararsız kaldım. Yer değiştirdim. Bıçak yardımla kestiriyorsunuz. Yani kurabiyemize göre kestiriyoruz. on iki tane kurabiye hazırladım. Ortasında da bir ufak çiz bırakıyorsunuz bıçakta. Böyle küçük bir şekilde kestiriyorsunuz ki fazla kabartmasın. Gördüğünüz gibi böyle hepsini böyle yapıyorsunuz.
Sonra hazırladığımızı zafran ve bal, o limon tencereden soğuktan sonra üzerinde sürüyorsunuz. Tek tek aynı sürüyorsunuz. Sonra üzerinde çok az toz şeker ilave ediyorsunuz. Tek tek hamurları üzerinde toz atıyorsunuz. Toz şeker. Gördüğünüz gibi hepsini sürdüm. Toz şeker de tek tek ilave ediliyor. Onu biraz azaltabilirsiniz ya çoğaltabilirsiniz. O size göre. İstediğinize biraz tatlı istiyorsunuz daha fazla. Normal azıcık koyarsınız daha iyi. Fırında hazırladım önceden yüz seksen derece iki yüz derece santigrat arasında on dakika civarında, on on beş dakika civarında kabartıyor zaten, görüyorsunuz. Bu hale geldiği zaman çıkarıyorsunuz. Biraz soğutmayı bekliyorsunuz. Birkaç dakika içerisinde soğutuyor. Sonra tekrar üzerinde o ballı zafranlı üzerinde sürüyorsunuz. Bu ballı zafran çok güzel tat veriyor yani bu kurabiye. Yani kesinlikle bunu yapmak <clears throat> tavsiye ediyorum yani. Sonra da üzerinde süsleme için Hindistan ceviz, fıstık, badem istediğinize koyabilirsiniz. Ben Hindistan ceviz ve fıstık tercih ettim. Azar azar üzerinde döküyorsunuz gördüğünüz gibi. Biraz da ben fıstık de ilave ettim. Kurabiye çok hızlı hazırlanıyor. Tadı da güzel. dört beş günde kalıyor.
Aşağıdan gördüğünüz gibi ben fıstık ilave ettim. Ve tekrar Hindistan cevizi de üzerinde koydum. Evet, bu kurabiye de bu kadar. Umarım inşallah sizde bir fayda olsun. Zaman verdiğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.